Selamlar herkese. New York Times'ın sudokularını çözmeye devam ediyoruz. Siz de benimle beraber çözmek isterseniz açıklama kısmındaki linke tıklayarak bu sudokuya ulaşabilirsiniz. Birlerden not tutmaya başladım yine her zaman yaptığım gibi. Şunlardan bir tanesi bir olacak. Bu üçlüden birisi birdir. Bu hücrelerden birisi bir olur. Üçüncü satırdaki bire bakarsak buralar olamıyor. Demek ki üçüncü satıra göre bir burası olmalı. Beşinci sütundaki bire bakalım. Buralar değildir. O zaman şunlardan bir tanesi bir olacak. Şimdi sekizinci satırdaki bire bakarsak bu hücreler bir olamıyor. Dikkat ederseniz sekizinci satırda. Demek ki sekizinci satıra göre birin gelebileceği tek hücre burası. Bunu hemen not tutuyor, alıyorum. bir ile ilgili söyleyeceğim başka bir şey kalmadı. ikiye bakalım. Değil, değil. Evet, şunlardan bir tanesi ikidir. O zaman bu üçlüden birisi iki olur. Buralar iki. Bunun dışında ne diyebiliriz? Evet, şunlardan bir tanesi ikidir. Ve evet, başka da yok. üçü inceleyelim. Şöyle üç. Bu ikiliden bir tanesi üçtür. Devamında buralar üç olur. Bunun dışında söyleyeceğim başka bir şey yok gibi duruyor. Evet, dörde bakalım. Şu üçlüden bir tanesi dört olacak. Bunun dışında ne diyebiliriz? Şöyle bir dördü inceleyelim. Değil değil. Evet, bu iki hücreden bir tanesi dört. Dikkat ederseniz üç de bunlardan birisi. Demek ki bu iki hücrede üç dört çifti var. Artık dolu kabul ediyoruz. üç ve dört tarafından dolduruldu kabul ediyoruz. iki sadece burada artık. Bunu da hemen not aldık. Şunlardan bir tanesi iki olacak. üç dört çifti var. ikiyi yerleştirdik. Geriye ne kaldı? yedi, sekiz ve dokuz kaldı. Bunu bir yazalım. yedi, sekiz, dokuz kaldı. Yani yedi, sekiz ve dokuz bu üçlüde olacak demektir. O zaman buralara da beş ve altı kalmalı. Şimdi kaçtaydık? dörtteydik. beşe bakalım. dört ile ilgili başka bir şey var mı bu arada? Sanırım yok. Evet, beş diyorum. Değil değil. Şu iki hücreden bir tanesi beş olacak. O zaman bunlardan birisi beştir. Şuralar beş. Ve bu üçlüden birisi beş oluyor. Tabii bir de buralar var.
Aa, beş ile alakalı kalmadı. altı diyelim. Değil değil. Şu üçlüden bir tanesi altı olacak. Şuralar altıdır. Bunun dışında sanırım başka da yok. Evet. yedi inceleyelim. Bu hücre yedi olmalı. O zaman burası yedi değildir. yedi artık sadece burada var. Değil değil. Şu ikiliden bir tanesi yedi. Şu üçlüden birisi yedidir. Değil değil. Evet, başka da yok gibi duruyor. sekize bakalım. Buralar sekiz. Şu üçlüden birisi sekizdir. Ve evet, yine sekiz ile ilgili başka bir şey gözükmüyor. dokuzu incelediğimiz zaman bu üçlüden birisi dokuz olacak. Hı. Evet, üç, yedi ve dokuza baktığımız zaman buralar olamıyor. Demek ki üç, yedi ve dokuzun geleceği zaten şu üç hücreymiş. O zaman buralarda ne, ne diyeceğiz? Triple var. Yani üç, yedi, dokuz üçlüsü var diyeceğiz. üç, yedi ve dokuz tarafından işgal edildi artık buralar. O zaman dört ve beş bu üç hücrenin ikisine gelecek. Yani dört artık bunlardan bir tanesi. Burada da bir dört var. Demek ki şu üçlüden birisi dört olacak. Hemen bu üçlüyü dolduralım. dört, beş ve ne eksik? iki eksik. Demek ki bu üçlü iki, dört, beşmiş. O zaman burası iki olamaz. Bu hücre de iki olamaz. iki böyle. bir böyle. Tamam. Evet. Şimdi dokuzdaydık. Ama dokuz ile alakalı bir şey yok. Tamam. sekizinci sütuna bir bakalım. Eksik rakamlar sekiz ve dokuz. Burası sekiz olamaz. O zaman dokuz, sekiz. Şöyle diyelim. Şimdi sekizi sildik. sekiz artık bunlardan bir tanesi. Burada da bir sekiz var. O zaman bu hücre sekiz olacak.
Şunlardan birisi üçtür. yedi dokuz çift var. bir, iki, üç, dört, altı ve sekiz. Hmm, şu hücrenin ihtimaline baktığımız zaman iki, üç, dört, beş, altı, yedi gelmez. sekiz gelmez, dokuz gelmez. Evet, burası sadece bir olabiliyor. O zaman şöyle bir. iki, üç, dört, altı, sekiz. bir nerede? Evet, bir burada. altı artık bunlardan bir tanesi. O zaman ikinci sütundaki altıya bakarsak burası değil, buralar zaten değil. Sadece bu hücre altı olabiliyor. O zaman sekiz böyle. Şuraya iki, üç, dört üçlüsü gelecek. Ve iki sadece burada. iki artık sadece burada. iki, dört, beş üçlüsü vardı. İkinci sütunda eksik rakam beş, beş değil sekizdir. O zaman burası sekiz olmalı. Bu kutudaki sekiz nerede? Sadece burada, evet. sekizinci satırda eksik rakamlar üç, dört ve altı yazalım. dokuzuncu satırda eksik rakamlar üç, dört ve dokuzdur. Şöyle üç, dört, üç, dört, dokuz. Başka nereye bakalım? iki, dört, beş ve altı. iki, beş gelmez, ya dört ya altıdır. Evet, yedi, dokuz olacak. Birinci sütunda tabii dokuz gelemiyor. O zaman yedi böyle, dokuz böyle dağılacak. Şimdi yedi bunlardan bir tanesi. Şu üçlüyü de dolduralım. beş, altı ve dokuz zaten açıldı. Bu iki hücreye beş ve yedi geliyor. O zaman beş, yedi çifti var. Ve bu iki hücrede ne kalır? üç, dört kalacak. Beşinci sütundaki dokuz nerede? Bura olmaz, bura olmaz, bura olmaz. Demek ki bu hücre dokuz. Şimdi dokuzuncu satırdaki dokuz sadece burada. Şöyle bir yazalım. Evet, şimdi üç, dört, altı. altı değil. Tabii altı bunlardan bir tanesi. üç, dört çifti oluştu yedinci sütunda. O zaman burası üç ve dört olamaz. Sadece altı olabilir. altı artık sadece buraya geliyor. üç, dört çifti vardı. Bu ikiliye beş ve altı kalacak. Şöyle yerleştirelim.
üç, dört, altı sadece üç olabilir. Evet, şu ikiliye sekiz ve kaç? dört kalmış. beş sadece burada, sekiz sadece burada. Son olarak yedi ve dokuz. Burası dokuz, burası da yedi yazdığımız zaman Sudoku'yu tamamlamış olduk. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.